H T Kulüp'e hoş geldiniz. İş, siyaset, cemiyet ve sanat dünyasının temsilcilerini ağırladığımız ekranların en kaliteli cemiyet haber programıyla bir kez daha karşınızdayız. Programımızda çok özel davetleri, renkli organizasyonları ve özel röportajları H T Kulüp farkıyla ekranlarınıza getireceğiz. Programımıza Pera Müzesi'nde düzenlenen sanatçı Ketrin Behar'ın kişisel sergisi ve Akdeniz Üniversitesi öğrencilerinin Karşılamalar adlı sergisinin ayrıntılarıyla başlıyoruz. İş ve cemiyet hayatının ünlü isimleri bayram haftası tatile çıkmak üzere Atatürk Havalimanı'nda objektiflerimize yansıdı. Bakalım ünlü isimler tatil için nereyi tercih etmiş? Merakla beklenen altmış sekizinci Emmy ödülleri sahiplerini buldu. Dünyaca ünlü dizi yıldızlarını buluşturan geceden renkli görüntüler geliyor şimdi ekranlarınıza. Cemiyet hayatının ünlü hanımlarından Elif Dürüst, H T Kulüp'ün bu haftaki özel konuğu. Elif Dürüst iş yaşamından özel hayatına ve sosyal sorumluluk projelerine verdiği desteğe kadar samimi açıklamalarda bulundu. İş ve cemiyet hayatının ünlü isimleri tatil sezonunun bittiği bu günlerde soluğu Boğaz'ın incisi Bebek, İstanbul'un gözde semti Nişantaşı ve Etiler'de aldı. İşte objektiflerimize yansıyan ünlüler. Kısa bir reklam arasından sonra H T Kulüp devam edecek. İş ve cemiyet hayatını buluşturan gece ünlü isimler Haliç manzaralı restoranda bir araya geldi. Şimdi bu renkli davetin ayrıntıları var sırada. Ekranların tek cemiyet haber programı H T Kulüp'ün bu haftada sonuna geldik. Beğeniyle izlediğiniz programımızı internet ortamından da takip etmek ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız h t kulüp nokta com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yeniden Habertürk ekranlarında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.